Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 8 ay ve üzeri miniklerimiz için vitamin çorbası yapıyoruz. Hadi hemen yapımına başlayalım. Evet, çorba için öncelikle yarım yemek kaşığı kadar tereyağı tencereme alıyorum. 1 yemek kaşığı un ekliyorum. Ben tam buğday ekliyorum. İstediğiniz unu ekleyebilirsiniz. Ve hafif kavuruyorum. Ve 1 su bardağı kadar su ekliyorum. Bu arada devamlı karıştırın ki topaklanma olmasın. Şimdi su kaynayana kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, çorbamızın suyu kaynamaya başladı. 1 yemek kaşığı kırmızı mercimek, 1 yemek kaşığı da pirinç ekliyorum. Ve yarım rende havuç ekliyorum. Ve havuç ve mercimek pirinç yumuşayana kadar çorbamızı pişiriyoruz. Evet, çorbamız pişti. Son olarak blenderdan geçiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok basit bir çorba ve bebeklerin de seveceği bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada kanalıma abone olarak kanalımdaki birçok bebek ve çocuk yemeği tariflerinden faydalanabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.